Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemini anlatacağım. Bereket işlemi, bereketinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığımız kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyoruz. Bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde bereketiniz, nasıl, bereketiniz tamamen açılmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömmek. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımlarınızı da yapalım. Belki üzerinde daha farklı şeyler çıkacaktır. Ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik işlemini anlatıyorum. Şirinlik işlemi insanların size daha güzel bakmasını, daha iyi göze bakmasını sağlayan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor bana. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki büyü, muska ya da herhangi bir olumsuz kötülük varsa bunların kalkması için ne yapılması gerektiğini de oradan size bilgisini veriyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alın ve daha sonra evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu size şirinlik verecektir. Dediğim gibi ücretsiz yıldızname bakımı için Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın kardeşlerim. Allah'a emanet olun.